Ya bak ben herkes bağırdı, üstüne oldu.
Yakın şey yalnız.
Neye bakacağım?
Neye bakacağım?
İkili ateş şu an
Çeltikçi, sen bizi her şeyi bitsin. Artık galibiyet istiyoruz kardeşim, bu ne ya?
Galibiyetimizi istiyoruz abi. Ya sen arkadaşım.
Tamam. İki köylü. Tamam abi. Siz niye böyle oldunuz ya?
Oğlum 5-6 tane eksik var. Şuraya geçsene ya.
Buraya.
Fatihler nerede?
Daha erken onlar.
Evet sevgili spor severler, günün turnuvanın ikinci karşılaşmasında tekrar birlikteyiz. Alibeyköy Spor ve Ortaköy karşı karşıya gelecek ve karşılaşma orta hakem Atilla Kurt'un düdüğüyle başladı. İki takıma da iki takımımıza da başarılar diliyoruz. A grubu mücadelesi. Alibeyköy Spor 4 puan var. Ortaköy'ün 1 puan var. İki maçın ardından. İlk karşılaşmada günün ilk karşılaşmasında Hamza Bey karşısında Konurlar Spor 4-2 kazandı. İkinci 6 gol oldu karşılaşmada. Bakalım ikinci karşılaşmada da bol gollü bir karşılaşma izleyebilecek miyiz? Tekrar iki takımımıza da başarılar diliyorum. Alibeyköy'ün kalesinde Harun Kandemir var bugün.
14 İbrahim Güngörmez, 94 Sefa Kandemir, 4 Mustafa Çakmak, 7 Hasan Başyiğit, 20 Mehmet Çakır, 8 Hakan Avşar, 48 Faruk Yıldırım, 80 Bilal Yılmaz, 66 Samet Arslan ve 6 numaralı formasıyla Selahattin Kardeş bu karşılaşmada 11'de mücadele ediyor. Fatih Konuk, Selahattin Kardeş, teknik sorumlular, teknik ekip. Ortaköy'ün kalesinde ise Eymen Sütçü var, Burhan Aslan, Ömer Faruk Tezcan, Erdem Öztürk, Mert Bulut, Uğur Taşçı, Salih Mestan, Ahmet Karataş, Salih Kocaali Dinçer ve Mustafa Özdemir. 11 ile sahada 4 Burhan Aslan, 3 Ömer Faruk Tezcan, 11 Erdem Öztürk, 8 Murat Bulut, 99 Uğur Taşçı, 27 Salih Mestan, 10 Ahmet Karataş, 16 Salih Koca, 9 Ali Dinçer ve 7 Mustafa Özdemir. 11 ile sahada Ortaköy takımı sevgili spor severler. Atilla Kurt karşılaşmanın orta hakemi, Murat Öner ve Raif Söyler yardımcıları, Özgür Aktepe'de 4. hakem. Özgür Hakem grubu bu turnuva boyunca karşılaşmalarda görev yapıyor. Ortaköy hata orada Bilal başarılı pasını verdi Hakan. Hakan uzun oynadı. Samet hareketlendi. Top hızlı. Samet hareketlendi, top hızlı. Gerçekten günün ikinci karşılaşması olmasına rağmen, erken saat olmasına rağmen tribünler şu anda doldu diyebiliriz. İlgi büyük, sevgi büyük, coşku büyük turnuvada. İnegöl Köyler Arası Futbol Turnuvası Manav Yörük Muhacir Türkmen Boyları Dernekleri Federasyonu'nun düzenlediği Köyler Arası Futbol Turnuvası'nda 3. hafta mücadeleleriyle devam ediliyor. Yaklaşık grup maçları 5 hafta sürecek. 5 hafta sürecek. Sonra çeyrek final, playoff, çeyrek final, yarı final ve final karşılaşmalarıyla 10 Ağustos'ta finalle şampiyonun belirlenmesi planlanıyor.
Bu önemli turnuvada 22 takım katılıyor. 4 grupta mücadele ediyor. A ve B gruplarında 6'şer takım, C ve D grubunda 5'er takım mücadele ediyor. Serbest vuruş kullanacak. Faruk topun başında 3 kişilik baraj. Faruk uzak direkt dibine gönderdi. Kaleci Eymen Sütçü. Faruk 48 yaşın getirdiği tecrübe. 48 numaralı formasıyla Faruk Yıldırım birçok amatör kulüpte forma giyen isim Faruk Yıldırım. Evet, bugün bakıyorum sağ tarafa geçen Ortaköy hata. Çaprazdan karşı karşıya ortaya çevirdi. Defanstan müdahale, korner. Etkili geldi. Salih ortaya çevirmek istedi. Salih Mestan defans ayak koydu. Köşe vuruşu. Ahmet Karataş kullanacak köşe vuruşunu. Ahmet ön direk defanstan sekti. Bir köşe vuruşu daha mı dedim? Evet, bir köşe vuruşu daha. Yine Ahmet kullandı. Bu defa yerden önde Salih çevirdi. Defans uzaklaştırdı. Gelişine bir vuruş. Defanstan döndü. Hakan sonrasında Hasan uzaklaştırdı. Bugün bakıyorum Alperen Şirin yok kadroda. Ali Beyköy'ün yine turnuvanın en yaşlı futbolcusu Kerim Kurumuş yedekler arasında orada Samet gol pozisyonuna girdi. Ama biraz geç kalınca defans ayak koydu. Sonrasında Salih Hoca'yla hızlı kesilen top kaleci Eymen için kolay bir top oldu. Ters kanada atılan top. Orada Erdem Öztürk gitmek istedi. Müdahale defanstan İbrahim'den. Taç atışını Ortaköy kullanacak. Mustafa Özdemir. Mustafa uzun bir taş gönderdi. Orada Salih açtırdı. Salih Mestan.
Salih de yine Kurtuluş Spor altyapısından yetişen bir isim. Diğer İnegöl'deki amatör kulüpleri formasında giyen bir isim Salih Mestan. Uğur kullanacak serbest vuruşu. Uğur Taşçı. Takım kaptanı Uğur. Düdük geldi. Uğur ceza sahasına doğru gönderdi. Çift yumruk Harun'dan. Yayın üzerinde atak devam ediyor. Ahmet geriye döndü. Ters kanada Ali Dinçer. Ali'nin pası Salih'e gelmedi. Hakan arada. Salih'te kaldı. Ortaya çevrilen top. Mert'in çevirdiği top defans uzaklaştırdı. Atak devam edecek Ortaköy'de. Yine defansın arkasında Salih. Seken top. Sonrasında Mehmet uzaklaştırdı. Faruk. Pas hatası. İbrahim. Hakan uzun gönderdi Faruk'a doğru. Orada kademeli Ömer Faruk. Kaleci Eymen'e kadar giden bir top. Buran. Buran Aslan. Mustafa'ya doğru uzun gönderdi. Orada orta sahada Selahattin.